Ve arkadaşlar Perşembe akşamı olduğu gibi Devrim Danyal Hoca bizlerle beraber. Devrim Hocam hoş geldiniz.
Sevgili Geveze, iyi akşamlar.
Güzel bir akşam olsun. Ya Devrim Hocam, biz eskiden böyle daha fazla coinleri konuşurduk ve bir şekilde böyle hatta Türkiye'nin de resmi olarak, yasal olarak yeni kanunlarla bunu yasal hale getirebileceğini zaman içinde konuşurduk ama biz nereden baksan 3 senedir konuşuyoruz ve sadece galiba konuşuyoruz. Bir ilerleme var mı Türkiye tarafında?
Sevgili Geveze, globalde birçok şey değişiyor. Tabii özellikle bireylerin haricinde kurumlar bu sistemin içerisine girmeye başladıkça artık legal olarak regülasyon süreçlerinin de bir şekilde netleşiyor olması ihtiyacı doğdu. O yüzden bireysel tarafta eskiden olduğu gibi her şey normal ilerliyor. Bir de o bireyler şuna alıştı bütün bu dönem içerisinde. Sürekli yükselen, sürekli iyiliklerin konuşulduğu, sürekli pozitif olan bir seyir halindeyken tabii ki o volatilite dediğimiz bizim oynaklıklar insanların burada ilgisini çekiyordu. Şu anda oradaki volatilite, yani bu dalgalanmaların arasından elde edilebilecek getiri modelleri de eskisi kadar yoğun olmayıp böyle bir stabil çizgi çizmeye başladığında orada da eskisi kadar keyif kalmamaya başladı. Ama bence çok daha sağlam bir zemine oturan, çok daha kurumların içine girmesiyle birlikte insanların daha çok bilinçleneceği bir döneme girmeye başlıyor. Bu sadece kripto varlıklar için değil, dijital varlıklar olarak da önümüzdeki dönemlerde çok daha fazla bu etkileri görüyor hale geleceğiz. Özellikle merkez bankalarının paralarıyla, merkez bankaları dijital paralarıyla birlikte yepyeni dönemler daha açılacak önümüzde.
Bir taraftan da hani daha fazla bir ara şey konuştuk açıkçası, dijital asetler, işte dijital varlıklar, işte dijital sanat vesaire, insanlar bunları saklıyor, satıyor vesaire. Onlar da sanki böyle bir yavaşladı ya da gözümüze mi eskisi kadar çok gözükmüyor ya da düşmüyor mu önümüze?
Sevgili Geveze, çok hızlı tüketen bir toplum olmaya başladı dünya genelinde. O yüzden bir şey alıyoruz, tadına bakıyoruz, güzel olduğunu umarak ve onu çiğnemeye başlıyoruz. Ama bir noktadan sonra ya bitiyor, ya karnımız doyuyor, ya onunla olan iştahımız sona ermeye başlıyor. Ama hiçbir zaman bitmiyor. Yani illaki bir noktadan tekrar karşımıza çıkacak ki bu özellikle pandemi dönemi içerisindeydi. Öyle bir gerçek de var ve pandemi dönemi içerisinde sanat kesimi, bu NFT'ler senin söylemiş olduğun
Hı hı. Evet, NFT'lerden bahsediyorum.
parçacıklar, onlar ilgilileri tarafından alındılar, satıldılar. Nasıl olduğuna dair bir fikir sahibi olundu. Ve bundan sonrası artık koleksiyonerler için bir taban oluşturmuş oldu ki koleksiyonerlikte biliyorsun her gün böyle Onlarca yüzlerce alınıp satılan bir şey değil. Az olan şeyin kıymetli olduğu bir dönem içerisinde geçerli o ilgi düzeyde. O yüzden şu anda birazcık tabii ki altyapı olarak da merkeziyetsiz sistemler, kripto paralar, kripto varlıklar ekosistemiyle de çok doğru orantılı. Onlardan getiri olduğu sürece insanlar bunlara ilgi gösteriyorlardı. Şu anda onların rakamları düşmeye başlayınca ya da o piyasa eskisi kadar yeşilli seyirde olmadığı için onlara da ilgi azalıyor tabii ki.
Bir de Metaverse de vardı abi. Yani biz deli gibi galiba hatırlıyorum. Yani bir iki ay falan nefessiz Metaverse konuştuk. Hatta Metaverse'ten arazi alalım mı, arsa alalım mı, işte orayı kapatalım mı muhabbetlerini güle oynaya yaptık. Şimdi ne oldu oralar? Yine dutluğa mı döndü?
Sevgili Geveze, şöyle kronolojik olarak baktığımız zaman Bitcoin vardı, kripto paralar çıktı dedik. Sonra akıllı sözleşmeler geldi dedik, her şeyi merkeziyetsizleştirmeye çalıştık. Sonra bu merkezi finans sistemlerinin yerine merkeziyetsiz finanslar olur mu diye DeFi süreçlerini ortaya koyduk. Ardından bütün her şeyi tokenlaştırmaya çalışıp token economics diye bir kavram ortaya atmaya çalıştık. Sonra sanat işin içine girince bu sanatı NFT dediğimiz başka parçacıklarla birleştirdik. Ardından sadece sanat yetmedi. Bütün aklımıza gelen her türlü dünya içerisindeki nesneyi metalaştırarak onu metaverse haline dönüştürmeye başladık. Tabii ki bu süreçlerin içerisinde yapay zeka çıktı. Yani hep dediğim gibi bir sonraki nesil, jenerasyon ilgi çekecek farklı bir şey bulduğu andan itibaren ona adım atıyor. Şu anda mesela son 3-4 aydır biliyorsun yapay zeka, ChatGPT, işte görsel süreçlerle ilgili konuşuyoruz. Bakalım onları da ne kadar konuşmaya devam edeceğiz. Yeni bizim karşımıza neler çıkacak?
Abi hakikaten şimdi düşününce gerçekten feci tüketmişiz biz ya.
Valla bu arada hani son bilgi olarak da şunu söyleyeyim. Japon bilim insanları tavuğun sesini tercüme edebildiklerine dair öngörülerde bulunmaya başladılar.
Tavuk.
Yapay zeka ile ilgili. Evet. Ve hatta bu bir başlangıç, bunu diğer hayvanlar için de geliştirmeye çalışıyoruz diye yeni bir yol haritası açmaya başladılar. 80 tavuğu bir deney olarak alıp yaklaşık 200 saatlik bir ses kaydıyla ne demek istediklerini algılayan bir metodoloji. Şimdi buradan bizi dinleyen bütün sevgili dinleyenlerimize de kendi evcil hayvanlarıyla ilgili, bununla ilgili hayal dünyalarını yavaş yavaş çalıştırmaya başlamalarını rica edelim. Çünkü deneysel süreçler çok yakındadır diyelim.
Abi bunların ne, kadınların ne düşündüğünü anlama makinesi varsa ben ona yazılmak istiyor olabilirim ya.
Sevgili Geveze, zekayla çözülecek bir şey değil.
<laughs> Bayanlar baylar, sevgili Devrim Hoca bizlerle beraberdi. Devrim Danyal, çok teşekkürler. Çok güzel bir hafta sonu olsun şimdiden.
Hepimiz için sevgili Geveze, iyi akşamlar.
Hoşça kal.